Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz ikinci bölüm özeti geldi. Eda Deniz'in oyununa katılıp tarihi öne alır. Her şeyden habersiz olan Serkan ise Eda'nın bu hareketinden oldukça rahatsız olur. Serkan için artık kıskançlık sirenleri çalmaya başlamıştır. Bu sirenler onu Eda'ya adım adım yaklaştırırken Serkan'ı Eda'ya kaptırmak istemeyen Selin ise Deniz'le bir olup bu oyunu avantajı çevirmeye kararlıdır. Eda bu işin içinden nasıl çıkacak? Serkan Eda'ya yeniden aşık olacak mı? Hepsini cumartesi günü yayınlanacak olan otuz ikinci bölümde öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.